Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olduğunuz bu ayvanın çekirdeğinden cilde sağlıklı bir jelin yapımını göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz bu ayvanın çekirdeğinden bir jel üreteceğiz. Bu jel bildiğiniz üzere, bilmeyenleriniz vardır. Şimdi söyleyeyim. Bu jel cildimize çok yararlı. Kırışıklıkları önlüyor. E, cildimizi krem sürülmüş gibi, pamuk gibi yapıyor. Üstelik bu jeli yapmak çok kolay. Ayrıyetten yani kışın zaten ayva oluyor. Ayvanın mevsimi kış olduğu için herkes evine ayva yiyordur yani. Ayva yerken o attığımız çöplerin içine çekirdekler gidiyor. İşte biz o çöpe giden çekirdeklerden yararlı bir şey üreteceğiz. Bu ayvayı şimdi kesiyoruz. Ayvanın e, ayva hiç fark etmez. Ayrı ayvayı kesiyoruz. Çekirdeklerine zarar vermeden. Çünkü ben önceden yaptığım için e, çekirdeklerini bir keresinde kesmiştim. Şu anda da kesmiş olabilirim. Çünkü sesleri geliyor. Kesilmiş. Evet. Yani kesilse de bir sorun olmaz. Şimdi gördünüz işte bu çekirdekler. Çekirdekleri şöyle e, peçetenin üzerine koyuyorum. Fark etmez nereye koyarsınız koyun. Yani bizim için önemli olan dışındaki o kahverengi bir katman. Bunun e, su, e, bu dışındaki kahverengi katman suyla karışınca böyle bir jel ortaya çıkıyor. Zaten bunu anneleriniz biliyordur. E, hoşaf yapanlarınız vardır. Hoşaf yapınca da böyle bir e, jelimsi bir kıvam alıyor. Şöyle. E, ayvanın içinde üç dört tane bölüm oluyor. Böyle tek bir iki bölüm değil. Ayrıca arkadaşlar bu içinden çıkan çekirdeklerin, yani bunu suyla karıştırdıktan sonra o cildimize sürdüğümüz jelden sonra içinde o kalan e, çekirdekleri atmayın. Çekirdekten nasıl fide oluşturur, nasıl çimlendirilir onun videosunu da atacağım. Çekeceğim. Şöyle içinde yapıyoruz. Tabi bunları çöpe atmıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şuradaki e, çekirdeği alalım. Şöyle alalım. Bu aralar e, uzun zamandır video atamıyordum. Nedeni sınav var. Sınava çalışıyorum. Hala da çalışıyorum. Elimden geldiğince atmaya çalışacağım videoları. Şöyle çıkardık. Sırada bu var. Bıçakla keselim. Zor gibi gözüküyor çünkü. Şöyle. Ayva zaten direkt suyla birleşince dışında bir jel oluyor. Çok kaygan oluyor. Ayrıca arkadaşlar bunu da içebilirsiniz. Yani e, mesela suyla karıştıracağımız için bu suyu hazır su yapın. Hem zaten içmeseniz de yine hazır su yapın. Bildiğiniz gibi klor zararlı bir madde olduğu için, bir materyal olduğu için cildimize zarar verebilir. O yüzden hazır su kullanmaya özen gösterin. Son bölümü de açıyorum.
Buradaki çekirdekleri de koyuyorum. Bu bardak değiştirebilirim. Bardağı değişik, değişiklik olabilir. Zaten arkadaşlar bunu suda bekletme süresi yirmi dört saat. Yani bir gün oluyor. Şimdi ayvalarımızı koyduk. Suyun içine bu çekirdekleri atıyoruz şimdi. Hepsini bu suyun içine atıyoruz. Şöyle, şöyle hepsini atıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bütün çekirdekleri içine attım. E, o çürük olan çekirdekleri bile attım. Çünkü çekirdeğin dışındaki kahverengi şey lazım olduğu için bir zararı olmaz. Şimdi kaşıkla karıştırıyoruz bunu. Zaten jelim, jelimsi bir kıvam almaya başladı. Gördüğünüz gibi e, şöyle odaklayayım. Ayvaların etrafında beyaz bir katman oluşmaya başladı. Mineralli böyle hava boşluklu bir katman oluşmaya başladı. İşte bu e, gördüğünüz gibi jel oluşmaya başlıyor. Bu yirmi dört saat boyunca bunu böyle kenarda bekletin yani bir gün boyunca. Çünkü bir gün boyunca jel haline gelmiş oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta şu anda olmaya bile başladı. Şöyle. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir gün boyunca bekletip size e, ertesi gün göstereceğim nasıl bir kıvam aldığını. Tabii sizin için on saniye olacak. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, yirmi, aradan yirmi dört saat geçti. Ben bunun bardağını değiştirdim. Gördüğünüz gibi bir jel kıvamı oldu. Tabii bu hazır su. Bunu içebilirsiniz yani ben içmeyeceğim tabii ki. Hastalıklara iyi geliyor. Arkadaşlar bunu mesela şöyle hatta şırıngayla çekip şöyle şırıngayla çekip elimizin üstüne şöyle döküp şöyle ovalayıp e, yedirebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi ben elime zaten yapıyordum. Önceden de biliyordum zaten. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar elleriniz pamuk gibi oluyor. Çok iyi oluyor yani. Bildiğiniz el yapımı krem gibi bir şey. Bunu uzun süreler kullanabilirsiniz. Yaşlılar için çok ideal bir şey. Neden diyecek olursanız ya, e, kırışıklık giderici olduğu için bir nevi olsa da e, yine işe yarıyor. Şöyle gördüğünüz gibi jelimsi bir kıvam aldı. Dediğim gibi e, bu içindeki çekirdekleri atmayın. Ben size bir video daha hazırlayacağım. Gördüğünüz çekirdeklerden nasıl ayva ağacı yetiştirilir onu çekeceğim. Şimdiden spoiler olsun. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bitch, I'm the go feel like I walk on water. I'm sucking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Throw the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.